Herkese merhabalar. Bizim mahalleye hoş geldiniz.
Bu bölümde İzmir esnafını geziyoruz.
İstanbul'un farklı semtlerinden sonra ilk kez Yemeksepeti Mahalle için şehir dışına çıkıyoruz ve çok sevdiğimiz şehirlerden biri olan İzmir'deyiz. İzmir'e de yaz gelmiş. Şu anda Bostanlı'dayız. Arkamızda etkinlik var. Büyük ihtimalle size de sesi geliyordur.
Evet.
Bir İzmir bizi böyle güzel karşıladı. Cıvıl cıvıl karşıladı. Hava zaten şahane. Onur sezon açılışını yapmış.
Yaptım, yaptım.
Ben de büyük ihtimalle bir sonraki bölüme açılışta gelirim.
<laughs>
Çünkü sabah biz geldik. İstanbul çok soğuktu.
Evet.
Ama Onur'a bir baktım. Dedim helal olsun, adam şortu giymiş.
Abi gittiğimiz yer sıcak, insanları sıcak. Dolayısıyla şort giymem şart oldu.
Doğru.
O yüzden e, bu video bizim için güzel olacak, eğlenceli olacak. Gün boyunca dört farklı işletmeye gideceğiz. Sizlere İzmir esnafını göstereceğiz. Daha sonradan tekrardan İzmir'e geliriz, değil mi?
Geliriz.
Yani Yemeksepeti Mahalle için İzmir çok önemli bence. Ee, İzmir halkı alışveriş yapmayı çok seviyor ve İzmir'de çok güzel esnaflar var. Ee, eski mahalleler çok fazla var İzmir'de. Dolayısıyla Yemeksepeti Mahalle İzmir esnafına da değer katıyor.
Doğru.
Biz şu anda Karşıyaka'dayız. Bugün gün boyunca aslında buraya yakın konumdaki işletmelere gitmiş olacağız. İzmir çok büyük malum.
Doğru.
Yani İzmir'de Urla'ya, Çeşme'ye, Alaçatı'ya bile gidilebilir. Orada da çok fazla işletme var. Çok fazla esnaf var. Ee, ama biz bugün bu çevrede olacağız. İlk olarak kuru yemişle başlayacağız. Orada gene bir şeyler atıştırırız mutlaka. Hemen ardından çok iyi bir şarküteriye gidiyoruz. O şarküteri yani yok yok ve İzmir çevresinden çok fazla ürün var. Sonrasında yine çok iyi bir kasaba gideceğiz ki yanında bir de restoran da açtılar. Belki orada bir şeyler atıştırırız.
Kısmet.
Son durağımızda da istersen manavla birlikte İzmir'i bitirmiş oluruz. Çok güzel bir video sizleri bekliyor. Biz videoya başlarken sizler beğen butonuna basmayı, henüz abone değilseniz Yemek Sepeti'nin kanalına abone olmayı ve video bittikten sonra da aşağı yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Oğuzcum hazırsan videoyu başlatıyorum. Bizim Mahalle İzmir başlıyor.
Bornova sınırları içerisindeyiz. İlk durağımıza geldik. Hasanzade Kuru Yemiş'teyiz. Yanımızda şube müdürü Emre Bey var. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Merhaba.
İyiyim. Sizler nasılsınız? Merhabalar. Hoş geldiniz mağazamıza.
Hoş bulduk. Şimdi içeri adım attık. Çok fazla ürün var ama ürünleri sormadan önce bize buranın bir hikayesini anlatır mısınız?
Tabii ki, tabii ki. Biraz fazla gelebilir ama bin dört yüz yetmiş çeşit ürünümüz bulunmakta efendim mağazamızda.
Oo.
Kaliteden asla ve asla taviz vermediğimi en başta sizlere belirtmek isteriz. Hasanzade Kuru Yemiş, Bornova sınırları içerisinde Özkanlar muhitinde yirmi Eylül iki bin yirmi tarihi itibariyle hizmet vermeye başladı. Ürün gam ve çeşitliliği ise Türk kahvesi ve dünya kahveleri, lokum ve şekerleme çeşitleri, kuru yemiş ve kuru meyve grupları ve aktar baharat çeşitlerinden oluşmaktadır.
Şimdi biz buradayken içeriye her gelen müşteri şundan var mı diyor, siz çıkartıp veriyorsunuz. Şu var mı diyor, çıkartıp veriyorsunuz. Yani bin dört yüz yetmiş ürün biz şu ana kadar hani çok video çektik, çok esnaf gösterdik ama gerçekten şu ana kadar gördüğümüz en fazla ürün gamına sahip işletme burası.
Hasanzade Kuru Yemiş'i diğer gruplardan veyahut da diğer firmalardan ayıran özellik de e, tabii ki bu. Bu kadar çeşitli haiz olunan ürünü tüketicilerine taze, lezzetli bir şekilde sunmasıyla ön plana çıkıyor.
Ürünlerin üretimi size mi ait? Onu merak ediyorum. Mesela lokumları siz mi yapıyorsunuz?
Hasanzade Kuru Yemiş'in ürün gam ve çeşitleri kendisine aittir. Kahve, lokum ve kuru yemiş grupları. Baharat gruplarında ise iş ortağı olarak Arifoğlu grubu ile çalışmasını gerçekleştirmektedir.
Peki şunu merak ediyoruz. Yemeksepeti Mahalle ile nasıl tanıştınız?
Yemeksepeti mahalle yetkilileri aracılığıyla esasında tanışmamız gerçekleşti. İyi ki de tanışmışız. Şimdi birçok tüketicimiz vardı bizim de, evden çıkamıyoruz. Günün yorgunluğunun neticesinde mağazamıza çok gelmek istiyoruz. Ama ve lakin işte günün yorgunluğunu ve telaşesinin sonrasında buraya gelmek bizlere güç geliyor diyordu. Tam bu esnada Yemeksepeti mahalle yetkilileri e, mağazamızı ziyaret ettiler. E, böyle bir oluşumun olduğundan bahsettiler ve bizlerle e, çalışmak istediklerini, bizim de kendileriyle çalışıp çalışmak istemediğimizi sordular.
Hı hı.
Biz de e, merkezle görüşmemiz neticesinde olumlu bir sonuç aldık ve Yemeksepeti mahalle yetkililerine bu durumu izah ettik. Sağ olsunlar onlar da bizleri anlayışla karşıladılar ve bizleri kabul ettiler. E, ve onlar sayesinde tüketicilerimize artık Yemeksepeti mahalle platformu aracılığıyla rahatlıkla ulaşabiliyoruz.
Harika. Peki mahalleli en çok sizden hangi ürünleri tercih ediyor?
E, şimdi biraz önce de ifade ettiğim gibi lezzetli ve taze olması sebebiyle ürün gam ve çeşitliliğimizin hepsine talep e, aşırı derecede olmaktadır. Ama ve lakin biz esasında kuru yemiş ve kuru kahve ile ön plana çıkmaktayız. Kahvemiz orta kavrulmuş yumuşak içimli bir kahve olması sebebiyle gerek bölge halkı gerekse çevre taraflardan e, genellikle tercihe tercih edilmektedir.
Hı hı.
E, ağırlıklı olarak kuru yemiş ve kuru kahve ön plana çıkmaktadır.
Çok güzel.
Onurcuğum, başka sorun var mı?
Başka bir sorumuz yok. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Sizler sağ olun. Ee, iyi ki geldiniz. İyi ki sizlerle tanıştık Oğuz Bey ve Onur Bey. Ee, umarım daha güzel yarınlarda Yemeksepeti Mahalle ile ortak platformlarda tekrardan buluşmak dileğiyle diyelim.
İnşallah. Ee, beyefendi kahveyi çok güzel anlattı. Biz bir Türk kahvesinin bir tadına bakalım.
İçelim. Tabii bakmamız lazım.
<laughs> Bir alışverişimizi yapalım. Ardından da bir sonraki durağımıza devam edelim.
İkinci durağımız için Mavişehir'deki üç yüz altmış Şarküteri'deyiz. Elif Hanım yanımızda. Merhabalar. Nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler, sağ olun, hoş geldiniz. İyiyiz,
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
sizler de iyisiniz.
Biz de iyiyiz. O kadar büyük, geniş bir yer ki burası ve o kadar fazla ürün var ki gerçekten hani şu an alışverişimizi yapıp e, buradan sofraya gitmek <laughs> istiyormuş gibi hissediyorum kendimi. Çok fazla ürün var. Bölgeden çok fazla ürün var herhalde.
Evet.
Birazcık markanızı anlatabilir misiniz?
Biz üç yüz altmış Şarküteri olarak yaklaşık altı yedi senedir hizmet vermekteyiz. Ee, genelde nitelikli gıda, e, ve temiz içerikli gıda satıyoruz. İşte genelde bebeği yeni doğanlar ya da glutenle ilgili sıkıntısı olanlar, vegan olanlar, aynen öyle ya da işte bağırsak sendromu yaşayanlar gibi gibi bir sürü böyle, e, müşteri profilimiz var.
Çölyak hastaları.
Bu profile uygun, ıı, temiz içerikli ve sağlıklı gıdaya ulaşmak için yerel zincir marketlerden bir tık daha farkımız butik üreticiyle çalışıyoruz. Ve, e, neyi nerede nasıl ne şekilde yapıyor o tip ürünler getiriyoruz ve dolayısıyla işte böyle bir marka oluştu. Tabii müşterilerimiz de bize bir şeyler kattı. İşte şu markada olmalı, bu olmalı, öyle olmalı derken böyle evet yani ucu bucağı olmayan bir iş.
Evet.
Ee, yani butik üretici ve yerel üre-, üreticilerle ilgili çok çeşitli ürün var gerçekten. O yüzden yani güzel, zevkli bir iş. Seviyorsanız zaten severek yapıyorsunuz. Doğru gıdaya ulaşmak çok önemli.
Siz markalardan bahsettiniz. Şimdi bizim de çok böyle aşina olduğumuz ve sevdiğimiz markalar da var. Böyle bir ürünleri anlatmak gerekirse mesela sadece yerli değil yabancı peynirleri de görüyorum. Hatta böyle aromalı peynirler de var. O yüzden hani lezzet tutkunları buraya geldiğinde hem peynir olarak hem şarküteri olarak, çünkü soğuk şarküterileriniz de var.
Hı hı.
Birçok şey alıp Onur'un da az önce bahsettiği gibi böyle yani evinde güzel bir masa kurabilir aslında.
Hı hı. Evet, genelde ithal ürün tercih ediyoruz. İthal olup da yerli yapan da var ama işte Roquefort'u gerçekten işte Danish Blue, pesto soslu, Gouda peynirimiz, işte Kerrygold, yani o kadar çok çeşitli işte Brie ya da Camembert gibi e, güzel içerikli ithal peynirlerle güzel bir peynir tabağı yapıyoruz ya da işte bir et tabağı yapabiliyoruz.
İşte dana bacon, antrikot gibi vesaire ama bu dükkanın olmazsa olmazlarından bir tanesi aslında bizim isli kuru etimiz. Dana bonfile etimizi özel bir boşnak aileye e, kurutturuyoruz. E, eşim göçmen, göçmen olduklarından dolayı Makedonların en çok olmazsa olmazlarından bir tanesi. Ve dolayısıyla buranın isli kuru etini sadece aa sizin bir tane etiniz varmış deyip isli kuru et olduğunu biliyoruz. Muhakkak tatmalısınız ve tattıracağım size.
Vallahi <laughs> aynen.
O belli oldu. <laughs> O şu anda belli oldu.
<laughs> Yani evet, e, gerçekten isli kuru etimiz bu dükkanın hani en çok olmazsa olmazlarından bir tanesi.
Evet.
İs oranı yüksek, hani seviyorsanız eğer.
Evet.
İsli kuru etimiz çok güzel bir eşlikçi olabiliyor sofralarda. E, onun dışında da birçok çeşitli ürün var. Şimdi yani tezgahı gezmek isterseniz yerli üretici de var, ithal üretici de var. Birçok ürünü istediğiniz her şeyi, mesela artizan peynirlerimiz var.
Hı hı.
İşte Miralem'in peynirleri var. Canan Hanım'ın inanılmaz güzel bir hikayesi var. Belki sanıyorsunuzdur.
Biliyoruz, evet.
Miralem'in küflü peynirini satıyoruz. Tangala peynirleri var gibi. Yani birçok böyle çeşitli farklı ürün gamımızda bulunduruyoruz.
Aslında mahallelinin lezzet keşiflerine, yeni lezzetlere açık olduğu bir dükkan olmuş burası. Yani siz de birazcık yönlendiriyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yani evet, biz de yönlendiriyoruz. Zaten meraklı olan sizi bulup gelip buluyor yani bir şekilde.
Evet.
E, yemeğe tüket <laughs> yemeğe meraklıysanız ve e, yapıyorsanız gerçekten hani bir pizzamız, ne bileyim işte karabuğdaylı ya da karabuğdaylı pizza ya da bir karabuğdaylı mantı.
Bizim gibi.
Hı hı.
Çünkü karabuğdayı işte birleştirmek çok zordur ve lezzetsiz bir şeydir ya aslında karabuğday.
Evet.
İnsanlar evlerinde bunu yapıp ve bununla uğraşmak istemiyorlar. E, Dolayısıyla işte Atölyem Fitim'in çok güzel işte karabuğdaylı mantısı, pizzası gibi çeşitli ürünleri buluyoruz.
Bu arada İzmirliler şanslı. Şimdi biz İstanbul'da da mesela şarküteri çektik. Şimdi yörenin ve civarın peynirleri, az önce mesela Tangala dediniz, Miralem dediniz ve diğer yerli üreticiler mesela Arisleri biz çok severiz. Bunların bütün hepsini barındıran şarküteri biz İstanbul'da şu ana kadar görmedik mesela. Bir tek işte belki e, Pera'daki şey vardı, Komedus vardı.
Evet, görmedim.
Onun dışında da İstanbul'da sayısı az. O yüzden hani İzmirliler gerçek anlamda şanslı buraya geldiği zaman hem şehrin, hani Miralem de bu e, şehrin önemli değerlerinden bir tanesi ve yörenin bütün süt ürünlerini ve peynir ürünlerini de bulabiliyorlar.
Evet.
Bizim merak ettiğimiz bir sorumuz var aslında. Yemeksepeti Mahalle ile nasıl tanıştınız?
Yemeksepeti Mahalle şöyle oldu buluşmamız. Kendileri geldi, bizi buldu. Çok uğraştılar. İşte evet olalım. Yani biz butik bir işletmeyiz, küçük bir işletmeyiz ve dolayısıyla tabii yapalım yapmayalım mı? Hani yaklaşık iki yüz senedir varız sanırım Yemeksepeti Mahalle'de. Ve çok uğraştılar. Bu uğraş doğrultusunda anlaştık ve başladık.
Yemeksepeti Mahalle'den mahalleli en çok hangi ürünlere sipariş veriyor?
Genel olarak kahvaltı ürünleri gidiyor. İşte roast beef istiyorlar. İşte hemen hazır atıştırmalık.
Ya da ne bileyim bizim inanılmaz Balıkesir'in bir ayranı var. Özelhisar ayran mesela
Evet.
Severiz biz de.
çok gidiyor. Çok çok fazlasıyla.
Evet.
Ee, ve dolayısıyla daha çok et grubu, peynir grubu ve işte böyle soğuk içecekler daha çok tercih ediliyor ve gidiyor.
Hı hı. Bu bölgeden çok güzel bir üretici var. Mesela yumurtaları çok iyidir Ece. İstanbul'da da bazı marketlerde var. Biz daha öncesinde göstermiştik. Gene bu da, hatırlıyorsun değil mi?
Doğru.
Yani almıştık onu gene bir Yemeksepeti Mahalle serisinde onu da göstermiştik.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Buradaki özel üreticilerden biri. Siz de o ürünü kullanıyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Evet, biz Ece'yi çok seviyoruz. Ece bu Foça'da çok güzel bir üretici ve hep müşterilerime şey diyorum, Ece her ay genelde denetlenen bir marka. Çünkü yumurta işi çok sıkıntılı ve zor bir iştir.
Doğru.
Ama Ece kendisi telefon açıyor ve gelin bizi denetleyin diyor. Ve bütün analiz sonuçlarını gerçekten kendi sitesinde çok rahatça paylaşabilen bir marka.
Elif Hanım ağzınıza sağlık. Çok güzel özetlediniz.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Şu e, kurutulmuş boşnak etini deneyeceğiz.
Tabii ki.
Sonra alışverişimizi yapalım ve yolumuza devam edelim. Mavişehir sınırları içerisindeyiz. Üçüncü durağımıza geldik. Şu anda Bay Gürsel'deyiz. Yanımızda da Gürsel abi var. Selamlar abi.
Merhaba. Aleykümselam.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
bulduk.
geldiniz.
İçeriye adım attık. Kasap dükkanına değil de kuyumcuya girmiş gibiyiz. Çok özenli bir tezgah var. Bize buranın bir hikayesini ve sizin hikayenizi anlatır mısınız?
Teşekkür ederiz. Biz e, bu mesleğe üçüncü kuşağız. Ba- dededen, babadan toruna üçüncü kuşağız. Kasaplıkla ilgileniyoruz. Mesleğimiz kasaplık. Üçüncü kuşak olarak restorantlaşıya adım attık. Bu restoranı kurduk. Bu restorantla gıda sektöründe restoran olarak faaliyet vermekteyiz. Restoranımızda hem pişmiş e, restoran babında hizmet veriyoruz hem de kasap olarak, çiğ olarak da hizmet veriyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Peki ürünler nereden geliyor?
Ürünlerimiz, kuzularımız Balıkesir'den çalışıyoruz. E, danayı da Balıkesir ve Aydın yöresinden çalışıyoruz. En verimli etler oradan çünkü ülkemizde.
Evet, biz de severiz zaten.
Biz de severiz. Biz de genelde gittiğimiz yerlerde hep aynı muhabbetle karşılaşıyoruz. Şunu merak ediyorum. Az önce siz de konuşurken şaşlıktan bahsettiniz.
Evet.
Sizin şaşlık bizim dışarılarda gördüğümüz diğer şaşlıklar gibi değil. Onu bir bizi izleyenlere özetler misiniz?
Tabii ki. Ee, dışarıda yediğimiz şaşlıktan bizim şaşlığımız bir iki tık daha farklı. Nasıl farklı? Biz şaşlığımızda normal doğal krema kullanıyoruz. Bu doğal kremayı nasıl elde ediyoruz? Manda sütünden elde ediyoruz. Manda sütünü kaynattığımız zaman üzerinde çıkan kaymağı hiçbir şekilde dışarı atmadan, farklı bir şeyde kullanmadan sadece şaşlığın marinasyonunda kullanıyoruz. Bu da şaşlığa bambaşka bir boyut kazandırıyor.
Bo- şaşlığımızı da bonfile dışında hiçbir etten kullanmıyoruz. Günümüzde bunu kontrafileye çevirdiler ama biz kesinlikle karşıyız. Bonfile dışında hiçbir şeyden kullanmıyoruz.
Şöyle anlatabiliriz aslında hani izleyenler için. Genelde şaşlık hani bildiğimiz normal bildiğimiz kremadan yapılır aslında.
Aynen, aynen.
Siz krema yerine kaymak kullanıyorsunuz. Hatta manda kaymağı kullanıyorsunuz.
Manda kaymağı. Nefaset olarak, tat olarak bambaşka bir boyut kazandırıyor. Doğal oluyor, yapıyor.
Biz onu merak ettik şu anda ya.
Evet, gerçekten.
Bence çekim bittikten sonra bir tadına bakarız bence ya.
İnşallah tabii bakmanızı da öneririm.
<laughs> Bana öyle geliyor.
Kesinlikle.
Peki abi Yemeksepeti Mahalle ile nasıl tanıştınız?
Biz restoranımıza başladığımızda e, online olarak hiçbir şeyimiz yoktu. Yemeksepeti mahalle bize geldi, e, anlattı, bizim kafamıza uydu. Buradaki e, lokasyona da çok uygun olduğunu düşündük ve birlikte yol almaya başladık. Çok da faydalı oldu. Buradaki mahalle çok memnun. Biz mahalleden memnunuz. Onlar bizim ürünlerimizden çok memnun kaldılar. Birlikteliğimiz bu şekilde çok iyi olarak devam ediyor.
Peki mahallede en çok hangi ürünleri sipariş veriyor?
Mahalleye daha çok, daha çabuk yapabilen, daha hızlı sofraya konulabilen ürünleri tercih ediyor. Bunlar köfte olabiliyor. Demin bahsettiğimiz şaşlık çok rağbet görüyor. Marinasyonlu antrikotlarımız çok rağbet görüyor. Ve hiç bahsetmediğimiz spagettimiz var. Muhteşem bir üründür spagetti. Dilerseniz onu da anlatalım bir, bir sonraki şeyde.
Şu an anlatın bence abi bana.
Tamam, başlayalım. Spagetti ürünümüz gene bonfileden oluyor. Bonfileyi döner gibi kesiyoruz. Kestikten sonra dört gün, minimum beş gün zeytinyağda marine ediyoruz. Sadece zeytinyağı, başka hiçbir şey yok. Ondan sonra Sivas'ta özel yaptırdığımız bir tereyağımız var. Yine manda kaymaklı, manda sütlü bir tereyağımız. Onunla birlikte kavuruyoruz. İstiridye mantarı, en üstüne cheddar peyniri mahalleli koyup büyük bir zevkle yiyor.
Vay be.
Vay be abi öyle güzel anlattın ki iştahlandım şu anda vallahi.
Aynen.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok güzel özetledin. Bizi de acıktırdın.
Teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Yemeğe geçelim o zaman.
<laughs> Hemen bence yemeğe geçelim.
Şimdiden afiyetler olsun.
Şaştık.
Şimdiden afiyetler olsun.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.
Bizim mahallede son durağa geldik. Bostanlı'dayız. Peynirmatik Gurme Manav'dayız. Yanımızda Erşen abi var. Selamlar abi.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Sizi sormalı.
Eksik olmayın. Teşekkürler. Sağ olun.
Şimdi dükkana girdiğimizde bir taraf böyle şarküteri, peynir reyonu ağırlıklı. Ama sizi böyle bir adım daha öne çıkartan manav reyonunuz.
Doğru.
Bir de aileden de bir manavcılık var bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Bize böyle hem sizin ailenin hikayesini hem kendi hikayenizi hem de buranın bir hikayesini özetler misiniz?
Şimdi abi öncelikle seksen üç yıllık dede mesleğimiz olan meyve sebze toptancılığını E, üçüncü kuşak devam ettiriyorum. Pandemi dönemiyle birlikte yaklaşık dört sene öncesine dayanır perakendeye de girişimiz. E, perakendeciliğe girdikten sonra ilk dükkanımızda salt meyve sebze ürünleri satıyorduk. Sonra müşterinin satın alma eğilimine bir dükkana girdiğinde sadece meyve sebze değil, yufkası, helvası, sarması, peyniri, zeytini de aradığını görünce ikinci büyük dükkanımıza taşındığımızda şarküteri ürün grubunu da koymayı tercih ettik. Evet, e, ana meslek grubumuz meyve sebze. Fakat müşteri talebine göre e, şarküteri grubunda ekleme ihtiyacı hissettik. E, Bostan'da da dört senedir müşterilerimize hizmet vermekteyiz.
Harika. Peki abi şunu merak ediyorum. Ee, ürünler genel itibariyle nereden geliyor? Hani büyük ihtimalle Antalya ama çevreden de gelen ürünler var mı?
Abi mevsiminde tarla ürünleri ekseriyetle e, bizim Küçük Menderes Havzası ve Bakırçay Havzası dediğimiz İzmir'in beslendiği iki büyük ovadan geliyor.
Hı hı.
Fakat sera üretimi mevsim dışında Antalya'dan gelir.
Peki peynirlerde bu bölgenin peynirlerini mi kullanıyorsunuz?
İzmir'de Ödemiş ve Tire süt üretiminde çok ağırlıklı ve önemli bölgelerdir. Ağırlıklı Ödemiş Tire'den çalışırız. Fakat yöresel peynirlerde de Erzincan, Konya peynirleri gibi yöresel peynir çeşitlerimiz de mevcut.
Yemeksepeti Mahalle ile nasıl tanıştınız?
Yemeksepeti Mahalle ile e, reklamları başladığı dönemde ve bölgede e, sorumlu arkadaşımız ziyaretiyle tanıştık. E, bizim için bir şeref e, noktası Karşıyaka'da ilk manav işletmesi olarak sisteme katılmamızdır.
Hmm, çok güzel.
Ve yaklaşık e, Yemeksepeti Mahallenin oluşumu iki üç seneye dayanıyorsa iki üç senedir bu bayrağı keyifle taşıyoruz.
Peki nasıl faydalarını gördünüz?
Yemeksepeti Mahalle uygulaması sayesinde biz kendi imkanlarımızla sadece Bostanlı içine servis yapabiliyorken e, bu uygulamayla birlikte Karşıyaka'nın geneline hitap eder hale geldik ve müşteri yelpazemiz oldukça genişledi.
Aslında farklı mahallelere de buradan ürün gönderebiliyorsunuz bu sayede.
E, tabii ki e, biz sadece Bostanlı'ya çalışıyorken Yemeksepeti Mahalle sayesinde e, Karşıyaka'nın Örnekköy, Zübeyde Hanım, Dedebaşı, Demirköprü gibi mahallelerinde servis eder hale geldik.
Çok güzel. Peki mahalleli en çok hangi ürünlerden sipariş veriyor?
E, mahallede şarküteri ürünlerimiz de olmakla birlikte ağırlıklı olarak e, mevsimindeki e, ürünler tercih ediliyor. Yazın ağırlıklı domates, patlıcan, biber grubu gibiyken kışın da e, kışlık sebzeler, kereviz, pırasa, karnabahar gibi ürünler tercih ediliyor.
Şimdi en çok ne gidiyor mesela bu aralar?
Bu aralar e, insanların yaz ürünlerine bir e, açlığı olduğu için e, erik, kayısı, şeftali, kiraz ve domates oldukça talep görüyor.
Erik. Çok güzel. Bizim de şimdi canımız çekti tabii bunu söyleyince.
Ne yiyeceğiz peki?
İkram ederiz abi.
Kiraz mı?
Valla kiraz, kiraz, kiraz yeriz.
Evet bak aynı anda.
<laughs> İkram ederiz.
<laughs> Abi ağzına sağlık.
Abi hoş geldiniz, şeref verdiniz tekrardan.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Görüşmek dileğiyle.
Eyvallah. Biz alışverişimizi yapalım. Ardından kapanış için dışarıda görüşürüz.
Alışverişler yapıldı. Birazcık erik aldık. Biraz da kiraz aldık. Kirazın tadına baktık. Çok güzel bir kiraz yemiş olduk. Evet Onurcuğum, söz senin. Kapanış vakti.
Peki, bugün İzmir'deydik. Bizim için bir ilk oldu. Yemeksepeti Mahalle'de sizlere sunduğumuz Bizim Mahalle konseptini İzmir'de ilk defa gerçekleştirmiş olduk. Ee, çok güzel dört tane durağımız vardı. İzmir'i biz her zaman çok seviyoruz. Her mevsimde çok seviyoruz. İzmirliler çok şanslılar bence. Çok iyi esnaflara sahipler. Umarız sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz Yemek Sepeti'nin YouTube kanalına önce abone olmayı, ardından bu videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızla bizlere destek vermeyi unutmayın. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.